Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bakış'ın bugünkü ana gündem konusu hayat sigortaları. Biraz da bireysel emeklilik sistemi konuşacağız. Niye hayatı bir ana yörüngeye aldık? Çünkü e, sizlerden gelen soru ve yorumlardan baktığımız kadarıyla şunun altını net bir şekilde çıkıyorsunuz, çiziyorsunuz. Genelde hayat sigortası, bankalardan verilen krediyle bağlantılı hayat sigortası ile ilgili sorular soruyorsunuz ama buradan yola çıkarak biz şunu gördük ki biz genelde hayat sigortasını pek fazla konuşmuyoruz. İşte o yüzden de bugün Bakış'ın gündemini aldık. Ee, Zurich Yaşam ve Emeklilik Genel Müdürü Sayın Atilla Benli bizlerle birlikte. Temel konu şu, hayat sigortasından ne anlamamız lazım? Yani sadece bunu vefat ettiğinde geride kalanlara bir ödeme yapan sigorta türü mü olarak algılamak lazım? Yoksa bunun daha alt kırımları veya biraz daha geniş şekli var mı? Hayat sigortası ile bireysel emeklilik sistemini nasıl bir arada tutabiliriz ya da birbirini nasıl tamamlayıcı hale getirebiliriz? Biraz bunları süremiz el verdiğince konuşacağız. Bakış başlıyor efendim. Evet efendim, Zurich Yaşam ve Emeklilik Genel Müdürü Sayın Atilla Benli. Sayın Benli hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk Noyan Bey. İyi haftalar, iyi yayınlar diliyorum.
Size de, size de iyi yayınlar diliyoruz efendim. Biz Atilla Bey'i genelde e, hayat ve emekliliğin biraz dışında genel konularda bugüne kadar hep ağırladık. Bugün hayat ve emeklilik konusunda bu vesileyle de yeni göreviniz hayırlı olsun diyeyim. Oldu ama hani ekranlarda ilk kez ağırladığımız için o vesileyle e, bir hayırlı olsun diyeyim.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Evet.
Şimdi e, siz bayağı bir hayat sigortası ile ilgili dünyadan yola çıkarak Türkiye'ye geliş ve mukayeseler bizde niye bir türlü gelişemiyor sorusunu aslında en temel noktaya koyayım ve sorayım. Siz oradan başlayın gelin. Buyurun.
Şimdi öncelikle isterseniz iki bin yirmi dört yıl sonu nasıl bitirdik?
Tabii.
Şimdi e, sigorta sektörümüz sekiz yüz otuz sekiz buçuk milyar liralık bir prim üretimi yaptı iki bin yirmi dört yılında. Bu üretimin yüzde on ikisi sadece hayattan geliyor. yüzde yetmiş iki buçukluk bir e, büyüme sektörün tamamından bahsediyorum. Hayat sigortacılığı ise bunun biraz daha üzerinde yüzde yetmiş altı gibi bir büyümeyle yüz milyarlık bir üretime ulaştı. iki bin yirmi dört itibariyle söylüyorum. iki bin yirmi beş Şubat ayı itibariyle baktığımız zaman da e, henüz iki ay olmasına rağmen yirmi dört milyarlık bir üretim görüyoruz. Bu da iki bin yirmi dörtteki e, büyüme hızının aynen devam ettiğini, hatta daha ivmelendiğini e, gösteriyor bize. Bu açıdan e, önemli bir e, motive eden, e, ümit veren bir e, başlangıç yaptık iki bin yirmi beşe. Ancak tabii biz sigortacılar prim olarak karşılaştırmanın yanında e, bir de adet tarafına da bakarız.
Evet.
Yani kaç e, kişiye satıyoruz, kaç penetrasyon oranımız nedir e, Bu anlamda. Buraya baktığımız zaman e, burada e, maalesef adetler bazında, poliçe sayısı bazında bir düşme var. E, şu anda yaklaşık otuz beş milyon poliçeye ulaşmış e, durumdayız hayat tarafında.
Hayat için mi?
Ancak yüzde on ikilik bir düşüşü gösteriyor. Yani sayılara baktığımızda poliçe sayılarına yüzde on iki e, düşerken e, büyümeye baktığımız zaman realde yüzde yirmi dörtlük bir e, primde büyümeye denk geliyor.
Çünkü bankaların vermiş olduğu kredilerde daralma olduğundan dolayı hayat sigortası da azalmıyor mu?
Doğru.
Bu değil mi?
Türkiye öze <laughs> doğru. Türkiye özelinde kredi bağlantılı sigortalarla hayat sigortası daha çok büyüyor.
Evet.
Ee, yüksek faiz, sıkı para politikası olduğu dönemlerde doğal olarak kredi olanakları azalıyor. Kredi olanaklarının azalması da özellikle bizim kredi bağlantılı hayat sigortaları için e, düşüş e, anlamına geliyor. E, bu çerçevede de e, dünyadan ayrışıyoruz aslında. E, faiz ve e, sıkı para politikalarının olduğu dönemde hayat sigortaları aslında daha büyük bir rağbet görüyor. Daha fazla büyüyor hem adette hem hacimde. Hmm. Ancak Türkiye özelinde e, kredi bağlantılı sigortalar özellikle uzun dönemleri, e, kısa dönemlerinden bahsetmiyorum. E, yüzde otuz üçlük bir azalma var e, kredi bağlantılı hayat sigortasında.
Evet. Bir eleştiri ileteyim mi? Bu, bunu zaten ama siz sebep oldunuz. Yani bireysel emeklilik sistemi çıktı, hayat sigortası ikinci plana itildi. Hayat şirketleri, B E S şirketleri olduğu içi altına aslında bu, bu sonuca bir yerde siz getirdiniz.
E,
Değil mi?
Yani genel bakış açısıyla görüntü öyle. Ama sorunun özüne indiğimiz zaman e, sektör olarak aslında çok büyük bir e, payımız yok burada. E, Türkiye'de hem hayat hem B E S hem e, elementer taraf için düzenlemeler ve kamunun alacağı, atacağı adımlar çok önemli. Bu çerçevede işte bireysel emeklilik sisteminde de görüyoruz bunu. E, elementer tarafta da görüyoruz. E, hayat sigortacında da görüyoruz. E, gideceğimiz yol kamuyla paralel olarak e, hızlanıyor veya azalıyor. Tabii ki bireysel emeklilik sistemi çok önemli bir ivme e, kaydetti. E, iki bin on üç yılında devlet katkısının da gelmesiyle birlikte e, çok önemli bir tutara erişti. Bugün itibariyle bir trilyona geçmiş bir fon var. Ancak e, şöyle bir e, denkleme geldik bugün itibariyle. Birinci basamak sistemi, e, kişilerin emekli olduğundaki güvencesi açısından söylüyorum. E, devletin sosyal güvenlik S G K dediğimiz.
Bizim sosyal güvenlik sistemi.
İkinci basamak bizde henüz yok.
Evet.
Şimdi geleceğim ona. Üçüncü basamakta B E S dediğimiz bireysel emeklilik sistemi. Şimdi bu iki sistem konusunda Türkiye çok başarılı. Arada ikinci basamak dediğimiz zorunlu ya da yarı zorunlu işveren katkılı olan B E S dediğimiz O K S ile O K S'nin hatta Cumhurbaşkanlığı e, yıllık iki bin yirmi beş planında da hedef olarak e, görünen e, tamamlayıcı emeklilik sistemine evrilmesi O K S'nin hedefi doğrultusunda tamamlanması gerekiyor.
Tamamlayıcı emeklilik sistemi.
Şimdi bu çerçevede düşününce hayat sigortacılığındaki e, görev sadece bir vefat teminatıyla sınırlı kalmaması gerekiyor. Bunu risk hmm. tarafındaki işte hastalık teminatı, kritik hastalıklar, eğitim sigortası gibi savings'in yanında e, ki risk sigortalarının birleştirildiği bir yer olarak B E S'e bütünleyici sigorta anlayışı altında bir e, katkıda bulunabilecek bir e, sisteme dönüşmesi gerekiyor.
Ya bu olabilir diyorsunuz yani. BES'i destekleyebilir hayat.
Bu olacak.
Olacak.
Zaten şimdi bunun çalışmaları yapılıyor. İşte yatırım, birikim hayat sigortalarından şu an bir gündemde. E, düzenleyici, denetleyici
Birikimli hayat sigortasıyla BES'in farkı ne?
e, birikimli hayat sigortasında e, kişi kendi e, fonlarını istediği şekilde değerlendirilebiliyor. Çok daha TEFAS'a açık, hı hı. E, yatırım fonlarıyla desteklenen, e, aynı zamanda vefat teminatının yanında e, kendi risk profiline uygun teminatları da içeriye alabilecek ve sonunda emeklilik gelir planları dediğimiz ki BES'te de hedeflenen bu, bunları önerebilecek e, olanakları mevcut.
Evet.
Şimdi buradan e, şey yaparak, e, niş noktamızı, mihenk noktamızı buradan alarak baktığımız zaman bireysel emeklilik sisteminden birkaç tane rakam vereyim. on yıl elli altı yaş emeklilik şartı olan bir sistemde ortalama üç yıl kalınıyor.
Evet.
İşte en son baktığım kadarıyla yüz on beş bin liralık ortalama birikim var.
Birikimle.
Emeklilikle sonlanan sözleşme sayısı da yüzde altı, işte üç yüz otuz dokuz bine falan geldi.
Doğru.
Sistemin başından beri. Şimdi ana amaç emeklilik gelir planlarıyla emeklilik dönemindeki hayat şartlarımızı desteklemek olan bir sistemde bu rakamlar henüz yeterince buna hizmet edecek, emek, anlamlı emeklilik gelir planlarıyla maaş ödeyebilecek şeylere uygun değil. Rakamlar, birikimler uygun değil. Ancak ciddi bir miktarda giderek her yıl artan bir emekli ve çıkış oranları var B E S sistemi. İşte burada aslında hayat sigortacılığının başka bir desteği veya görevi de gündeme geliyor. Bu çıkan rakamlar aslında hayat sigortacılığında alınıp bu işte hayat sigortacılığında da bir tasarruf, bir de risk kısmı var. Aslında iki amaçla. Şu an için sektör işte vefat
Evet.
Ya işin özü ölüm üzerine kurgulu bir sistemle gidiyoruz.
Evet, son dönemde ikinci bir şey olarak da prim iadeliler girdi.
Yani işin doğrusu o. Bu prim iadeli. Onu soracağım.
Bu ikisine e, girmiş durumda.
Evet. Ya ben mesela eğitim sigortası diyorsunuz. Sonuna kadar katılıyorum. Yani ben de hani çocuklar için yaptırmak isterdim ama işin özüne, odağına baktığınızda sen ölürsen çocuklarına para veriyoruz diyor. Şimdi bu zaten psikolojik olarak adamı down ediyor yani. Ha yok mu bunun kurtarır bir tarafı yani daha olur, daha uygun bir şey.
Doğru.
Yani en azından çocuk on sekiz yaşına geldiğinde ya da üniversite yaşı yapsa. İlla ben ölmeyeyim yani.
Doğru. Doğru. Yani bizim kültürümüzde aslında o da önemli. Yani o da diyoruz ki biz aman ölmeden önce çocuklarımıza şöyle olsun, böyle olsun, borç bırakmayalım.
Ya tamam, katılıyorum bir şey. Ya tamam. Tamam doğru.
Ee, onun önemi var ki bu BES'te de son dönemde on sekiz yaş altı için izin çıktı.
Evet.
bir nokta dört bir buçuk milyona çıktı. Yani gerçekten ciddi bir orada e, şey var, teveccüh var.
Çoğu da yeni doğan.
Evet, hayat sigortacılığında da aslında e, aynı şekilde e, yaşamın tüm alanlarına entegre edilecek risk teminatları var. İlla vefat teminatıyla e, ilerlemek zorunda değil. Hatta ve hatta e, emekliliğe kadar çalışamayacağım bir durumda dünyadaki örnekleri, e, ürünleri de göz önüne alırsak, bu savings ürünleri dediğimiz, yani birikimli hayat ürünlerinin olduğu ki son zamanlarda e, T S B'nin çalışmaları var, S D D K'nın çalışmaları var, düzenleyici denetleyicinin e, şeyle yasal düzenlemelerle ilgili. Onlar da devreye girdiğinde bunlar e, çok hayatımızın içerisinde olacak. E, çalışırken herhangi bir sebeple maluliyet de olabilir.
Evet.
E, vefat dışında, işte işsizlik de olabilir, kritik has-, bir hastalıkla ilgili olabilir.
Hastalık olarak.
Kesintiye uğradığı durumda emekli olduğunuz zaman e, daha düşük sürede çalıştığınız için, daha düşük süre prim ödediğiniz için de emekli maaşınız da ona göre düşük e, gelecektir. Ancak hayat sigortasında özellikle bu e, birikim sigortalarıyla, emeklilik gelir planlarıyla bunu telafi edecek ürünler ve e, önermeler var. İşte bu birikimli hayat sigortaları, yatırım fonu dediğimiz e, kısım bunu tamamlayan, bu şekilde hem tasarrufa hem riskleri e, kapatan ve e, kişinin kendi özelliklerine uygun riskleri de e, teminat altına alan bir yapıyla daha geniş bir yelpazeye e, hükmedecek.
Peki Atilla Bey bir şey soracağım. Bizde e, bu emekli S G K'nın ödediği gibi emekli aylığı gibi e, gelir alabilecek bir hayat sigortası ya da BES'le meç edilmiş bir sistemi uygulamak olası mı? Çünkü ortadaki rakamlar çok küçük, yani birikimler çok küçük.
Olası.
Bunu ne kadar ödeyebilirsiniz maaş gibi kişiye?
Bakın şimdi Bireysel emeklilik sistemine girişler en eskiden başlayarak emekliye geliyor. O yüzden işte seksen binde en son, sonra yüz on beş bine çıktı ortalama. Bu yükselecek. Ne on sekiz yaş altı çıktı. Bunların çok daha önemli, çok daha anlamlı birikimleri olacak. Şimdi BES'in de emeklilik gelir planları var. Dolayısıyla bunlar da zaman içerisinde yeterli büyüklüklere ulaşacaklar ve e, S G K'nın aldığımız e, maaşın yanına e, hayat standartımızı korumak için ilave bir e, güç yaratacaklar emeklilerimiz için. Ancak bu söylediğim şey, biraz önce başlayıp e, anlatmaya çalıştığım şey şu. Mevcut da S G K'dan da çeşitli riskler nedeniyle emekli olamayan, eksik e, alan, yani hmm. tavandan emekli olamayan insanlarımız hayat sigortası aracılığıyla bu aradaki farkı hmm. giderebilirler. Avrupa'da, Amerika'da maaşın yüzde elli beşi, yüzde altmışını e, mevcut çalışırkenki aldığı maaşı e, emekli maaşı olarak veren risk gerçekleştiğinde hayat sigortaları mevcut. İşte bu yatırım birikimli yatırım fondu hayat sigortaları devreye girdiğinde Türkiye'de de biz bu ürünleri yapılandırıp bu ürünleri üzerinden ilerleyebileceğiz. Bir fırsat olarak ben bahsetmek istedim. Şu an yüz on beş bin lira ortalamayla e, BES'ten e, on yıl elli altı yaşı doldurup çıkan birisi ki biz çıkmalarını tavsiye etmiyoruz.
Doğru.
Orada ne kadar faydalanırsa bu sistemden çok iyi. Çünkü elli altı yaş e, Türkiye için genç bir yaş.
Tabii. Genç ve getiriler de iyi.
Ama bu arada da e, oradan çıkıp da tüketime gitmektense bir hayat sigortası ürünüyle başlangıç e, kapitali olarak bunu alıp ileride anlamlı bir emeklilik gelir planı oluşturacak ürünlere yatırım yapabilir e, bu kişiler.
Yapılabilir. Şu prim iadeli nedir? Son zamanlarda çok duyuyorum Atilla Bey ve çok da revaçta görüyorum yani. Bu, bu, bu fayda, faydalı bir ürün müdür? Nedir prim? Önce bir nedir prim iadeli?
E, prim iadeli aslında e, şöyle, ödediğiniz primleri belirli bir vade sonunda belirli şartları e, karşıladığınızda sigorta şirketi isterseniz size geri iade edebiliyor. Hmm. Risk gerçekleşmediği takdirde. Şimdi burada e, tabii kişinin beklentisine göre üründen faydası farklı olabilir. Ne bileyim, e, vergi teşviği var. Vergi e, teşviğinden faydalanmak için olabilir. Veya e, işte Türk parasıyla yabancı para arasındaki işte arbitrajdan faydalanmak için orada biriktirip oradan bir kur...
Bu genelde yabancı para üzerinden, döviz üzerinden mi yapılıyor prim iadeli?
E, evet, evet.
Ağırlıklı.
Şu an sektörde gördüğümüz örnekleri genelde e, endeksli olarak e, döviz üzerinden yapılıyor. Bu faydalar üzerinden ilerleyen e, bir fayda ve gerçekten de e, tüketici tarafında ciddi bir e, talep gördü.
Karşılık gördü, evet.
E, bugün itibariyle neredeyse yüzde elli büyüme e, bu prim iadeli üründen geliyor hayat tarafında. Ancak tek başına e, bir ürünle kalmaması lazım. İşte bu emeklilik geri planları dediğimiz risk tarafıyla savings tarafını birleştiren modüler, hayatın içerisine serpilmiş hayat sigortası ürünleri Sektörün ve vatandaşın e, gerçekten e, şu an için en büyük ilacı. E, hem tasarruf açığımızı gidermek açısından biliyorsunuz hani ülke olarak uzun vadeli e, tasarruf açığımız var, sigorta açığımız var. E, yaşarken de e, faydalanmak istedikleri teminatlar olan bir talep kısmı var vatandaş tarafta. Siz de çok iyi belirttiniz ki gerçekte bu. E, bunların hepsinin cevabı bu hayat sigortalarında e, bir cevabı olan e, yer. Şimdi düzenleme, düzenleyici denetleyicinin özellikle yatırım fonlu birikim e, sigortalarındaki çalışması bittiğinde T S B olarak da e, ciddi katkıda bulunuyor arkadaşlarımız. Gerçekten mesailerini e, bunun için çok ciddi harcıyorlar. Bu devreye girdiğinde seçeneğimiz çoğalacak.
Sizler yatırım fonlarına da yatırım yapabileceksiniz hayat şirketleri olarak.
Tabii TEFAS evrenindeki bütün fonlarda servet sadece BES değil, BEFAS dediğimiz kısımda.
Evet. Sadece BES değil yani.
Ayrıca şimdi dijitalleşme var, hiç değişmeyen bir başlık e, sigortacılık şeyi. Dijitalleşme ile birlikte sigorta şirketlerimiz, özellikle hayat sigorta şirketlerimiz işte platformlar aracılığıyla, online sistemler aracılığıyla, hatta ve hatta alışverişini yaparken kasada bile e, evet, biz de aynı şeyleri yapabilecek duruma geliyoruz.
Evet. Amerika'da, Avrupa'da olduğu gibi.
Dijital lisansı alan finansal şirketlerimiz giderek artıyor. Çok hızlı bir şekilde e, İHA, şey, e, lisanslarını alıp yatırımlarını yaptılar, faaliyete geçtiler.
Lisansını.
Bunlar aracılığıyla embedded dediğimiz, yani gömülü sigorta hmm. Türkçe adıyla, henüz daha yeni olduğu için Türkçe ismiyle e, belki tam anlaşılmıyor olabilir.
Evet. İsmi de beğenmiyorum ben ya.
E, tam karşılayan bir kelime henüz yok ama alışabiliriz.
Değil yani.
E, yine de Türkçesini kullanmaktan yanayım. Gömülü sigorta dediğimiz şey de yine hayat sigortacılığında çok iyi anlam buluyor. Doğrudan süreç içerisinde. Yani gittiniz hangi ana işinizi yapıyorsanız, hangi hizmeti alıyorsanız o hizmetin süreci içerisinde ilgili hayat sigortası risk veya tasarruf kısmında size öneri olarak geliyor. Bunları anında o süreç içerisinde zaman kaybetmeden alabiliyorsunuz. İşte bu e, mini e, sigorta dediğimiz veya mikro sigortacılık dediğimiz kısmı da canlandıracak bir, bir yer. E, herhangi bir perakende alışveriş yerinde e, ki kalan bakiyelerinizi e, doğrudan BES'inize aktarabilirsiniz veya hayat sigortacılığı birikiminize aktarabilirsiniz. Bu şekilde iler veya yeni bir poliçeyle, e, düzenli ödemeyle e, oradan da tasarrufa veya teminatınızı başlatabilecek, alışverişle ilgili olan veya işte e, konut sigortası alıyorsunuz. Konut sigortası ile ilgili olan e, sigortaları da e, bu süreç içerisinde hızlıca otomatik olarak alınabilir. Bu da hem kanal bazındaki e, potansiyelini artırıyor sektörün, kişilerin de ulaşım kolaylığını e, sağlıyor.
Nasıl alıyor?
Bu ikisi e, şu an için çok önemli gündem maddelerimiz.
Peki. Zurich Yaşam ve Emeklilik Genel Müdürü Sayın Atilla Benli, çok teşekkür ediyoruz efendim değerlendirmeleriniz için.
Size çok teşekkür ederim.
Yarın aynı saatte görüşmek üzere. Hoşçakalın.